Allah'ın imtihanıymış. Şimdi bu Allah'ın imtihanını ben anlıyorum ama anlamayanlar için burada halk dilinde, halkın anlayabileceği bir dilde anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi örnek verelim. Bugün bir kız çocuğu öldürüldü bundan bir iki hafta önce. Diyarbakır'da henüz daha 8 yaşına geldi. Bir kız çocuğu öldürüldü. Hem de en yakın birinci dereceden akrabalarında tarafından. Yani ve aynı zamanda bu cinayetin içinde 5-10 kişinin olduğu söyleniyor. Anne, öz anne, öz abi, öz amca olmak üzere yani 5-10 kişinin bir şeytanca dümen kurup bu küçücük yavrucağı ortadan yok ettiler. Yani bir ordu kurdular. Küçük bir çocuğun üzerine bile bir orduyla gidiyorlar bu korkaklar, şerefsizler. Biz buna sesimizi duyurmak için, yani böyle şeylerin tekrarlanmaması için güzel şeyler yapmaya çalışırken bize gerizekalı yobozlardan tabii ki şeyler geliyor, yorumlar. İşte diyor, o Allah'ın imtihanıdır. O cinayet işleyenler cehennem ateşlerinde yanacaklar. Çatır çatır yanacaklar. Hem de ebedi, ama narin gibiler cennete gidecekler. Şimdi burada akıl mantık yani yok bir kere. Şimdi ne dersen de bunlara bir şey anlatamıyorsun. Ama şimdi bir örnek vereceğim ben bunlara. Belki bir soru soracağım. Allah imtihan etmek için insanları muhakkak birinin ölmesi mi gerekiyor? Birinin işkenceyle ortadan yok olması mı gerekiyor? Hem de suçsuz küçük bir çocuğun ortadan yok olması mı gerekiyor? Ya buna benzer çok örnekler verebiliriz. Mesela hırsızlığa gidiyor. Birkaç lira için birinin icabında katlediyor. Birkaç lirayla oradan çıkıyor gidiyor. Allah bunu imtihan etmiş. Kimi kiminle imtihan etmiş? Neyi imtihan etmiş? Suçsuz bir <clears throat> insan burada yok oldu. Örneğin taksiye biniyor canavar taksiye ve son noktaya geldiğinde, yani ineceği yerde silahını çıkarıyor, arkadan şoförü vuruyor mesela, katlediyor. Veyahut da taksiye biniyor, seyir esnasında taksici şoför kullanırken, şoför taksiyi kullanırken Canavar arkadan doğru toplamış olduğu büyük taşları kafasına indiriyor. Defalarca vuruyor. Bir mucize eseri taksici taksiyi durdurup dışarıya fırlıyor. Dışarıya fırlıyor ve hastanede kurtuluyor. Yani kafasına çok dikişler atılıyor, ameliyat ediliyor ve bir mucize eseri kurtuluyor. Şimdi daha buna benzer ne bileyim yüzlerce örnekler verebiliriz. Ve hep bunlar diyorlar ki işte Allah'ın imtihanı, Allah'ın imtihanı. Yahu biraz düşünmeye başlayın. Allah imtihan etmek için niye başka yöntem kullanmıyor ki hep birbirlerinin hep suçsuz çoluk çocuk ortadan kaybolması gerekiyor. Mesela Allah imtihan etmek istese bizi bir cevap eder, matematik şeysi verebilir bize dersi. İşte der size bir matematik şeysi veriyorum. Bunu çözün, bulun. Değil mi? Veyahut da der işte dünya, sizi imtihan edeceğim. Nasıl olacak bu? Dünyayı dolaşın, gördüklerinizi iyi kaydedin, size onlarla ilgili bir şeyler soracağım. Mesela değil mi? Böyle de imtihan edebilir. Daha buna benzer çok imtihan şeyleri var, metotları. Başka ne olabilir? Mesela der ki işte uzaya çıkmak için herhangi bir araç icat edin, yapın. Mesela uzay gemisi. Uzayın derinliklerine doğru gidin ve orada gördüklerinizle ilgili size sorular soracağım, imtihan edeceğim sizi gibi böyle böyle şeylerle de imtihan edebilir. Neden etmiyor? Demek ki yok böyle bir şey. Yani aklına mı gelmiyor? İlla yani birisinin mi ölmesi gerekiyor imtihan için? Hep birisi öldüğünde mi yani sadece imtihan ediyor? Bugün Türkiye'de o kadar şeyler var. Mesela tarım işleriyle uğraşan, çobanlık yapan, şunusunu bunusunu yapan ne yapıyor? Çalışıyor, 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 biriktiriyor, gidiyor hac, umre için Arabistan'a yatırıyor. Tekrar onu kazanmak için Arabistan'a gidiyor. Orada başına icabında kötü şeyler geliyor. Veyahut da ölüyor. Allah bunu imtihan etti.
Sen aklını kullanma, kendini tehlikeye at, sonra geri döneme. Allah imtihan etti. Yani akıl mantık almıyor. Böyle şeylere son verilmesi lazım artık. Şimdi bir örnek daha verelim de konuyu şey yapalım. Diyelim ki şimdi dünyanın her tarafında oluyor bu. Müslüman ülkelerde de oluyor. Arabistan'da, Türkiye'de her yerde oluyor bu. Bir kızcağıza, bir hanıma mesela bir erkek tarafından tecavüz ediliyor. Tecavüz ediliyor ve hiç istemediği bir tarafından tecavüze giriyor. İcabında bu tecavüz ölümle sonuçlanıyor. Ne? Yani bu kız veya bu hanım diyor işte beni şikayet etmesin diye onu yok ediyor ortadan. Değil mi? Burada Allah'ın imtihanı diyorlar. Yani şimdi burada o kızcağızın mı yani seçilmesi lazım imtihan olması için? Onun yok olması mı lazım? O yok oldu gitti. Peki imtihan ne olacak şimdi? Ondan sonra <clears throat> veyahut da şeriat kanunlarına göre yine o kadın suçlanıyor. İşte bir bahane uyduruyorlar. Sen buna işte izin verdin falan filan. Yine Allah'ın imtihanı diyorlar. Ya bırakın böyle şeyler ya. Neyse trenim geldi benim binmem lazım. Hoşça kalın.